Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BYD'nin 2024 ilk çeyreğinde ülkemize gelecek olan BYD Seal modelini size anlatmak için karşınızdayım. Biliyorsunuz elektrikli araba piyasası genellikle SUV modeller üzerinden yeni modelleri görmeye alıştığımız bir piyasa haline geldi. BYD Seal ve Ham modellerini 2024 yılında getireceğini açıkladığında esasında bu alışkanlıkların da yavaş yavaş değişeceğini gözlemlemiştik. BYD Seal modeli şundan çok önemli. Biliyorsunuz Tesla'nın Model 3 modeline direkt rakip görülen bir araç. Tasarım olarak da büyük benzerliklere sahipler. Şimdi ben aracın dediğim gibi Seal modelini bu videoda anlatmak istiyorum. İlerleyen videolarda da gelecek olan ham modelini ve hatta en ucuz modeli olarak MG4 ile kıyaslanan Dolphin modelini de farklı videolarda tüm verilerini, özelliklerini sizlere aktaracağım. Bu tarz içeriklerin, yeni gelecek araçların incelemelerini, araştırmalarını yapmamı, sizlere sunmamı istiyorsanız sizden ricam kanala abone olarak, videoları da beğenip paylaşarak çok daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Ben sizlere aracı dış tasarımıyla anlatmaya hemen başlıyorum. Aracın dış tasarımı dediğim gibi baktığınız zaman Tesla Model 3'ü andıran bir yapısı var. Ama tabi bu şansa olan bir durum değil. Araç IF tasarım ödülü sahibi bir araç. Yani prestijli bir ödül sahibi. Bunun da nedeni aracın baş tasarımcısı Alman Wolfgang Egger adındaki Alman tasarımcıdan kaynaklanıyor. Kendisi daha önce Alfa Romeo, Audi ve Lamborghini'de baş tasarımcılık yapmış tecrübeli bir isim. O yüzden de BYD modellerinde Avrupa'yı bir tasarım görmemiz hiç de şaşırtıcı değil. Bu ödül de dediğim gibi şansa alınmamış gibi gözüküyor. Aracın tasarımı okyanustan ilham alınmış. LED farları dalga hareketlerinden esinlenmiş. Arka lambalara baktığımızda da okyanus damlacıklarından oluşan bir top grubunu görebiliyoruz. Yan tarafına baktığımızda aracın uzun bir çizgi görüyoruz. Bu çizginin ve tekerlek üstü tasarımın köpek balığı solungaçlarından esinlendiğini marka belirtiyor. Bu çizgilerde ön ve arkadaki oldukça büyük olan logolara uzanarak araca sportif bir görünüş verilmiş. Belirttiğim gibi ön tarafta BYD'nin büyük bir logosu var. Arka kısımda da bu logonun açılımı şeklinde Build Your Dreams, yani hayallerini inşa et şeklinde çevirebileceğimiz bir şekilde yazıldığını görüyoruz. Aracın boyutlarına gelirsek dediğim gibi Model 3 ile kıyaslanıyor bu araç. Ama Model 3'ten birazcık daha büyük bir araç. Bunu hemen size verileriyle aktarayım.
BYD Seal'ın 4 metre 80 santimlik bir boyu var. Model 3 ise 4 metre 72 santim. Genişliği 1 metre 87,5 santim. Model 3 ise 1 metre 85 santim. BYD Seal'ın yüksekliği 1 metre 46 santimken Model 3'ün 1 metre 44 santim ve en önemlisi aks aralığı. BYD Seal 2 metre 92 santimlik bir aks aralığına sahipken Model 3 ise 2 metre 87,5 santimlik bir aks aralığına sahip. Yani iç genişlik, ferahlık anlamında BYD Seal'ın Model 3'e göre daha avantajlı olduğunu görüyoruz. Aracın iç tasarımına gelirsek daha önce Atto 3'ü incelemiştim, bahsetmiştim. Kendine özgü bir tasarımı var. Bu araçta da aynı şekilde devam ediyor. BYD'nin ilk videolarda daha ülkemize gelmeden önce anlattığım videomda da belirtmiştim. BYD markası kendisini premium araç üretmek anlamında diğer markalardan ayırıyor. Zaten baştan sona bataryasından motoruna, tasarımına her şeyi kendi bünyesinde çözebilen ender markalardan olduğunu da anlatmıştım. Aynı şekilde iç tasarımı gene okyanustan ilham alınarak tasarımı sağlanmış. Kapı kolları gözyaşı damlası şeklinde tasarlanmış. Önümüzde 15.6 inçlik gene dönebilen devasa bir ekran var. Onun dışında da benim gene çok beğendiğim 10 inçlik sadece kilometre, araç içi verileri görebildiğimiz, tüketim verilerini görebildiğiniz araç bilgisayarı olarak da tanımlayabileceğiniz ayrıca bir ekranı var. Öyle olduğu zaman Tesla'daki gibi orta ekrandan her şeyi çözmeye çalışmadığınız, her şeyi takip edemediğiniz, dikkatinizin dağılmadığı bir tasarım ortaya çıkıyor. Onun dışında koltukları ve direksiyonu ısıtmalı. Atto 3'teki gibi birçok güvenlik özelliğine sahip, şerit takip, kör nokta sistemleri, ya bunlar çok gelişmiş şekilde. Bunların hepsini uzun bir liste olarak size şu an paylaşmak istiyorum. Kendiniz sırayla görün, bunu anlatarak videoyu da uzatmayayım. İç tasarım anlamında baktığınızda araç koltukları sportif koltuklara sahip, elektrikli koltuklar. Yani bunlar artık premium olarak kendini konumlandıran BYD için gerçekten standart özellikler diyebiliriz. Aracın bagajında şöyle bir ekstra var. Aracın 400 litrelik bir bagajı var ve elektrikli bir bagaj. Fakat BYD Atto 3'te çok eleştirilen, hatta benim de bunu paylaştığım ön kısımda biliyorsunuz BYD Atto 3'te kaputu açtığınızda boş, direkt kabloları ve motoru gördüğünüz bir alanla karşılaşıyordunuz. Bunda ön kısma da bir eklenti yaparak orayı da bagaj olarak kullanma imkanı sağlamış marka. Bu da 53 litrelik bir alanda bize kazandırmış. Bu ne için? Küçük el çantaları olabilir veya şarj kablolarınızı depolayabileceğiniz gerçekten hayat kurtaran alanlar oluyor. Çünkü arka tarafa koyduğunuz zaman bir karmaşaya neden olabiliyor kablolar. O yüzden bence bu çok iyi düşünülmüş. Atto 3'te de bunu birçok insanın görmek istediğini biliyorum.
Aracın güvenliğine gelirsek, araç Euro NCAP'ten 5 yıldızlı bir araç. Testleri başarıyla geçmiş. Aynı şekilde Euro NCAP'ten daha zorlu olduğu söylenen Çinlilerin CNAP testinden de %88 gibi bir puan alarak yüksek bir puanla geçmeyi başarmış. Ama marka bununla yetinmemiş. Ne yapmış? Şimdi birçok belki BYD Seal videosunda bu ayrıntıyı görmeyeceksiniz. Belki bu videoda ilk defa karşılaşacaksınız. Başka markalarda bunu zaten hiç görmedim. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Şimdi ilginç olan durum şu. Bu iki dediğim teste yetinmemişler. Kendi bünyelerinde bir test daha yapmışlar. Sağdan önce bir çarpışma testi yapıyorlar. Sonra soldan bir çarpışma testi yapıyorlar. Ve aracı test bitti diye zannediyorsunuz belki ya da ne var bunda Deniz, diğerlerine de aynı şey var. İşte test orada bitmiyor. <laughs> Testte bir atölye kısmını alıp aracın hasar görmüş bataryasını araçtan çıkarıyorlar. Sonra bu hasarlı bataryayı hiçbir teste sokmadıkları sıfır bir araca monte ediyorlar. Bataryası olmayan bir araca monte ediyorlar ve düğmeye bastıkları gibi araç enerjiyi alarak çalışmaya başlıyor sorunsuz. Nasıl sorunsuz olduğunu anlıyoruz. Aynı araçla normal şehir trafiğine çıkarak aracı orada test etmeye devam ediyorlar. Ben hiçbir markada böyle bir özgüven görmedim. Dediğim gibi ya BYD birçok şeyi kendi bünyesinde, kendi teknoloji ürettiği teknolojiyle çözebildiği için ve birçok markaya da bunu sattığını anlatmıştım. Tesla, Torres EVX'te de bunu gördük. O yüzden batarya teknolojisine çok güveniyor. Bunu da burada hemen bir ekstra not olarak size anlatmak istedim. Aracın bataryasına gelirsek, aracın 82,5 kWh kapasiteli bir bataryası var. Bu batarya BYD'de her modelinde gördüğümüz gibi Blade batarya teknolojisine sahip bir batarya ve ısı pompalı bir batarya. En çok sorulan ve merak edilen bu araçta standart ve lityum demir fosfat kimyasına sahip bir batarya olduğunu da biliyorsunuz. BYD'nin kullandığı batarya teknolojisi bu. En güvenli batarya üreticisi ve en güvenli bataryalara sahip marka olarak kabul ediliyor. Aracın yavaş şarj maksimum alabildiği güç 11 kW. Bu şekilde 9 saatte dolum sağlayabiliyor. Hızlı şarjda da maksimum 150 kW'a kadar güç alabiliyor. Bu şekilde de 38 dakikada tamamen dolum sağlayabiliyor araç. %30'dan %80'e de 26 dakikalık bir sürede, yani şehir için normal yüzdelerde tuttuğunuz orandır bu. Bu aralıkta da %30'dan %80'e 26 dakikalık gibi bir sürede ulaşabiliyor. Araç V2L teknolojisine sahip, yani ekstra alacağınız bir aparatla fırın, süpürge, sinema sistemi, işte aklınıza ne geliyorsa bir prize takarak aracınızdan çalıştırabiliyorsunuz. Bunun da çıkış gücü maksimum 3.3 kW olarak belirtilmiş. Aracın motor gücüne gelirsek, BYD Türkiye sitesinde 4x4 modeliyle ilgili ben verileri gördüm ama esasında bu aracın bir de arkadan itişli bir modeli daha var. İki model olarak ben Avrupa'da satışı olduğunu biliyorum. 4 çeker ve arkadan itişli olarak. 4 çekerin, yani ülkemizde satılacağını düşündüğüm modelin 390 kW'lık 530 beygire denk bir motoru var. 670 Nm'lik Bir güce sahip. 4 çeker belirttiğim gibi ve son hızı da 180 km limitli. Sıfırdan 100'e de 3.8 saniye gibi bir sürede ulaşabiliyor. Gayet başarılı. Ama asıl başarılı olduğu kısma geleceğim. O da nedir? Menzil kısmı. Çünkü bu kadar güçlü bir araçta bu kadar verimli menzili ben daha önce görmemiştim. Ama hemen size Türkiye dediğim gibi gelip gelmeyeceğini bilmediğim arkadan itişli modelle de ilgili bilgi vereyim. Eğer o modelde gelirse 230 kW'lık bir motora sahip oluyor. Arkadan itişli, gene aynı şekilde 180 km son hızda limitli. O araç sıfırdan 100'e 5.9 saniye gibi bir sürede ulaşabiliyor. Şimdi menzil kısmına gelirsek biliyorsunuz WLTP verileri var. Uluslararası olarak kabul edilen menzil standartı diyelim. Şimdi bu 4 çeker model için 520 kilometrelik bir karma menzil vermişler. Arkadan itişli model için de 570 kilometrelik bir menzil verdiğini görüyoruz. Ama benim gibi kullananlar, tecrübe edenler bilir ki bu veriler genellikle tutmaz. O yüzden ben sizin için daha derinlemesine bir araştırma yaptım. Nasıl yaptım? Şu şekilde soğuk havada ve ılıman daha sıcak havadaki menzilleri buldum. Size bunları paylaşayım. Bunlar gerçek kullanımda edinilen menziller. O yüzden gerçeğe çok yakın olacağını düşünüyorum. Şimdi soğuk havada şehir içindeki 4x4 modelin menzili 460 km olarak ölçülmüş. Soğuk havada otoban sürüşünde 355 km bir menzili oldu. Gene soğuk havada karma verinin menzilinin ise 410 km gerçek menzil olduğu ortaya koyulmuş. Ilık ve daha sıcak havalarda ne oluyor? Bu arada bu aracın dediğim gibi ısı pompalı olduğunu da tekrar hatırlatayım. Ilıman ve daha sıcak havalarda şehir içinde 690 kilometrelik bir menzile ulaşabiliyor. Yani bence müthiş. Hani şehir içinde zaten böyle bir menzillere ihtiyaç bence yok ama ya bu seviyelere ulaşabilmesi gerçekten muazzam. Otobanda sıcak havalarda 465 kilometreye ulaşabiliyor. Bu da gayet iyi bir veri. Yani buradan İzmir'i düşündüğünüzde bence gayet başarılı. Karma'da gene ılık ve sıcak havalarda karma veri de 565 kilometre olarak belirlenmiş. Arkadan itişli modelde ise onu da hemen söyleyeyim. Yani sadece bir örnek olsun. Ilık ve sıcak havalarda şehir içindeki 690 kilometrelik menzil 715 kilometreye çıkıyor. Böyle bir fark var. O yüzden diğerlerini de böyle kıyaslayabilirsiniz. Ya ben menzil anlamında aracın çok başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Peki aracın en önemli kısmı aracın fiyatı. Tabii fiyat bilgisi yok. Ben şimdi size bazı kıyaslamalar yapacağım ama bu şu demek değil. Lütfen yanlış anlamayın. Yani ben Avrupa satış rakamlarını size kıyaslamanız için sunacağım ama bu direkt oradaki euroyu TL'ye çevirin anlamına gelmesin. Çünkü Bizim ülkemizdeki kur dalgalanmaları, vergilendirme sistemi oralara göre çok farklı olduğu için birebir karşılığını vermiyor ve bize gelen donanımlar da daha farklı olabiliyor. O yüzden ben en azından gelebilecek aracın şu anki Atto 3 modeliyle kıyaslayarak nerelerde olabileceğini kendinizin düşünmesini ve bunu da yorumlarda benimle paylaşmanızı istiyorum. Benim gerçekten bilgi sahibi olduğum bir konu değil. Ya bunu bilen vergi sistemi, bu araçlar nasıl vergilendiriyor, neye göre fiyatları Avrupa'daki fiyatlara göre belirleniyor buraya gelirken, bunları hesaplayıp yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirseniz çok sevinirim. Herkes de belki doğru bilgiye ulaşmış olur. Araç gelmeden en azından kafasında bir rakam oluşur. Çünkü ben burada böyle olacak böyle olacak diyerek bir beklenti yaratıp bu videoyu bu şekilde izlenmesini istemiyorum. Benim amacım size biliyorsunuz araçlarla ilgili araştırma yapıp gelmeden önce bilgi sahibi olmanızı sağlamak. Şimdi BYD Seal modelinin 4x4 modeli Almanya'da 53.668 Euro'dan satılıyor. Aynı aracın arkadan itişli olan versiyonu ise 47.578 Euro'luk bir fiyat ile satılıyor. Peki ülkemizde biliyorsunuz Atto 3 modeli 1 milyon 690 bin TL son zamlı fiyat olarak diye hatırlıyorum. Güncellenir, güncellenmez onu bilemem ama ben bu videoyu çekerken öyleydi. Ülkemizde fiyat buyken Almanya'daki satış fiyatı, tabi bu da güncel olmayabilir bilmiyorum ama en azından kıyaslamanız için bir veri olsun sadece. Avrupa'daki satış rakamı da 44.625 bin euro. Yani arkadan itişli Seal'la arasında neredeyse 3000 euro, 4x4 modeliyle de neredeyse 9000 euroluk bir fark var. Ülkemizdeki TL fiyatı belli. Tabii ki o %10'luk kısma giriyordur, girmiyordur. Onları benden dediğim gibi daha iyi bilirsiniz. Avrupa'daki kıyaslamayı yaptığımızda euro bazında bu. Ülkemizdeki TL rakamı da belli. Buna göre bunun bir hesaplamasını bilen varsa lütfen yorum kısmında benimle paylaşırsa, biliyorsunuz ben her videoda her yoruma cevap veriyorum. Sağ olun, destek oluyorsunuz. Ben de sizi karşılıksız bırakmak istemiyorum bilgim dahilinde. Anlatabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi ilerleyen günlerde ham modeli, Model S ile kıyaslanan Tesla'nın ve ülkemize gelip gelmeyeceğini henüz bilmiyorum. Sayfasında çünkü yok böyle bir bilgi. BYD'nin Dolphin modeli biliyorsunuz o da MG4 ile kıyaslanan en ucuz modellerinden birisi. Eğer o araçla geleceksek, gelmese bile onunla ilgili de bir video yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten MG4 ile gelirse büyük rakip olabileceğini düşündüğüm bir araç. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak videoları da beğenip paylaşarak destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.